Selamun kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde biliyorsunuz şeyi hallettik. Şimdi iç kısmına doğru gidiyoruz. Bizim Zenci'yi şey yaptık. İkna ettik sonunda. Ufaktan ufaktan geçiyoruz arkaya. İç Kısımlara doğru ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl geçeceğiz. Oradan geçmez normalde. it's <speaking> right. an ancient sun queen trapped in a dead body her rage is what's causing these yeah. storms if we destroy the body the storms will stop right look i know this is a crazy plan yeah it, <speaking> it is. is but <speaking> right? right now crazy is all we got so let's do this Herkesin planını yaptık yani. Benimkini yapmadık. Bir de bizimkini deneyelim değil mi? Şu i̇şte bizimki biraz risk oldu o kadar kişiydi. Üç kişi kalmışız. Onca kişi bir şey yapamadık şimdi. Üç kişiyle... Hep diyorum ya. Nerede çoktuk orada boktuk. O misal. İyi şimdi kuru. Aa bu da olmadı. Let's go. No. I'll need you and Reyes to guard the main entrance while I go after them. Have da değil mi? Insanlık, bence bırak gelsin ya. Bırak gelsinler ya. Yoksa bunlar durdukları yerde ölüyorlar. Hı hı. Kesin kollarsınız ha. Kesin. hoş geldiniz kardeşim. Şöyle bir bakalım etrafımızda da bir şey var mı diye. Hop, hemen çıkalım. Devam. Tamam. Who are you doing, Rapunzel? Who are these? People. They guard the monastery. They wait only to be introduced to their new queen by the but... one who brought her back to us. <laughs> of, course. of course. Of course. I've encountered these archaic tribes before. Tabii, tabii. I I it it James, What is he doing? My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. Oh, no. Your queen. What is it in Japanese? Yeah, your. Joe! My. <gülüyor> oh. <gülüyor> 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 Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, kraliçe Tamam, harcadı Tamam, tamam. Tamam, tamam. hala tamam. Tamam, tamam. gideceğiz da tamam. Tamam, gideceğiz. Adım, oğlum. Neyse. Biraz terse geldik. Tamam abi. Artık bu tane da geliyor. Bu büyük büyük olanları çok sıkıntı be. Harbiden çok sıkıntı yani. storm guard still protecting their queen after all these Bayağı da varlar yani. Onlara çok gözükmeyelim de. Yani malum gözükürsek pek hoş şeyler olmayacak çünkü. Hadi Şak. Fare misali. Bütün şeylerden geçelim. Bunca yıldan sonra hala koruyorlar. Zaten hani ölümsüzler ya lavuklar belli yani. Bona doğru yanalmalımı no, burada? Də... kalacak olan belli. Bakın abi ayı olayım. Kim konu heykeli galiba artık de. Aha. Aha. Aha protokol eee tarağa Haydi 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 haydi. hiç kısımlara düştük. Bu aslında daha riskli bir olay ya. İçlerine giriyoruz bildiğin. Allah Ha iyi lan. Beklediğim gibi değiller. Nokta mumyalanmış zaten. İyi iyi beklediğim gibi değiller. Ben pompalıyı o kadar zıbana zıbana geliştirdim bir de ya.

Nara'nın günlükleri. Acil bir durum çıkarsa diye. Artık tabanca iyi. Yabuklarım da kendine özel. Hepsi zarı. O kesin.

Bu ayı gelecek diye bir şey var içinde, korku var. Onca yıldır orada, biz geçiyoruz diye odaya Allah. Evet, savaş şeyleri başlıyor. Eyvah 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 eyvah. Aha. İşte asıl mevzu bu. Ay oğlum ay. Biraz sıkıntı bu. Tamam sakin ol sakin ol sakin ol. Al lokdan attığı bir de patlıyor lan. Tamam bir dakika. Şimdi bu yeni bir olay. Bu bu yeni bir olay. riskli. Bir de hepsi hazır var ya diyecektim. O ne lan? Nasıl bir okçusunuz be? Evet. Büyük reisler geliyor. Evet, evet, İşte bu kadar. Tabii şimdi yüzyılların adamları bunlar. Tabanca nedir bilmiyorlar. Bunlar. Hadi be! Roluklar alevli oku da atıyor, bombalı ok atıyor. Yine acilleri iyi değil mi şu anda ya? Yapacak Maalesef buraya kadar şey yaptık. Bak bak bak. Patlayan gillerden atıyor ya. Bunlar bunlar bayağı sıkıntı. Aha. Nerede lan sen? Aha. Ben seni öldürmedim mi? ayı olan geldi ne zaman yazık işte o kadar benden kurtulalım sonra kurtulmamız gereken daha çok adam evet Ulan hayıya kalmadı benim. Eee? Buradan evet. mermileri ayıklayalım ama. Mermidir, malzemedir abi. Ne bulduk? Çok güzel. Yolukların ana yerine geldik sayılır. Hayır, sayılır değil, geldik. Aa az önce ayı buradaydı. Çektim. Hoş geldin amca oğlu, hoş geldin. <Gülüyor> bye bye. <Gülüyor> Adam onunla aga. Ne evet. böyle? Evet. Yolda bir yere mi tam geliyorum çünkü onlar öğrenmiş olduk ya. Çatışamazdan da öyle az şey gelmiyor. İyi lan fullemişiz güzel. Evet. Evet. Hiç hoş bir yer değil, evet. şimdi Bu ne bu güzel. Yukarıda ne var? Önce çünkü o kapağın açılması lazım. 2 kere 2, 4. Ha yok. Burada bir iki vırdı vır varmış. Tamam. En azından bunları almış olalım. güzel. Aa o da bir şey var. Ne bu? Kasum Depin Küpü. Bu Çin çömleği binlerce yıllık. Bu ada Yamatai'nin yükselişinden önce de ziyaret edilmiş olabilir mi? Olabilir. Olmaz. olmasın? Sonuçta insanlardan önce biraz zorlar doğru bir şey varmış lan. Well, Whitman done. sınırı aşmak. Left Whitman left bencil left herif. Sonunda aç gözlüğünü sevmiyormuş. Okunabilir, okunabilir. Şimdi şu arkadaşı bir alalım şuradan. Evet. Çok güzel. Şimdi üst kata çıkılabilir işte. Bunun üstüne zaten çıkamayız diye tahmin ediyorum ama. Oo, çek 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 o önce orayı kırdı. Güzel. Bir daha. Allah. Yok ya bunun üstünden çıkacağız ya. Yani. Ha bir dakika şöyle, şöyle bir kurum olabilir. Şimdi buradan şey yapmıştık pardon. Şimdi kapatalım bunu. Burada bir şey var mı? de durum. Mahsir olarak bence mantıklı. Onu çekiyoruz. Tam dursana. yetişir mi bence yetişir ya şurada da tutmalık yer diyecektim yetişmemiş <laughs> peki sonuçta bu kadar oldu ucuna şekle ne kadar gitmemiz lazım. Şöyle bir bakayım. Şimdi. Şunlar iniyor mu? Yok. Şöyle bir avcı görüşü. Bir tur daha. O zaman şu arkadaşı bir yukarıya alalım yere. Devam. kırmayın ya. <laughs> Peki buradan aynı şekilde sallayabiliyoruz mu? <laughs> ya normalde mantıklı olan Orayı nasılsa şey yaptık. Kırdık misali. Çektiğim bu tarafa geliyor olması lazım. Hadi bakalım. Tam. bak şöyle biraz daha yana doğru belki. I Nah yapar. Konuşturacak beni. Kumalık yer yok mu ya? <laughs> ya şu kesin şu mevzu var da Bir dakika lan. Şimdi sonuçta onu aşağı indirdik. Yani evet, bu daha mantıklı. Az önce çünkü şey yetmiyordu. Evet. İşte budur be. Aha. Ayin kısmı. The where the queen chooses her successor, a chosen priestess enters the monastery, and she is given power and becomes the new queen. Wait a minute. Many have given up their souls willingly for this gift. Now the first and last queen lives a half life, a soul in a decaying body. Vessels. It's not transferring power. It's transferring a soul all these Queens. They're all you Himiko first and last Oh God, and now you want Sam To edebilmesi için to act not be <laughs> A vessel for the I Hoshi, korkunç bir seçimle yüzleşmiş. Onun yolundan ilerlediğimi hissediyorum. Peki ben hangi seçimi yapmaya zorluyorum? Okunabilir arkadaşlar. Yani, yani. Yine şunu alalım da şimdi ani bir saldırı olur, bir şey olur. riske atmaya gerek yok. Çok takıldık az önceki yana ya. Pardon arkadaşlar ya. Yapıyor mu yapıyorum olmuyor. Aha. Daha seyahat yapamayacaktır. Oradan sonra olayımız başlıyor. Asıl mevzu başlıyor. O zaman şöyle bir girelim. Makinalı işimizi gördü az önce. Tamam yükseltelim. Bakalım ne diyor? Ateş etme hızını arttırır. Mesafeye çarpçurt. Aslında bu da olabilir ya. Aynen. Silahta geliştirme. Silah silahı hiç geliştirmemişiz şey Neyse. Neyse kardeşim o zaman şimdilik burada duruyorum. Malum artık bitiyor. Sona geldik. Aine geldik. Kendinize dikkat edin kardeşim. Allah'a emanet